Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği önü her yirmi dört Nisan olduğu gibi yine hareketliydi. Ermeni iddialarını gündeme getirmek isteyen gruba karşı Amerika'da yaşayan Türkler de oradaydı.
Her sene olduğu gibi yine Büyükelçiliğimizin önünde yüzlerce Türk buluştu ve işte bu onlarca metre büyüklükteki bayrak hemen karşı taraftaki Ermenilere verilen en önemli mesaj olarak dikkat çekti.
Provokatörlere tepki gösterenler arasında Diriliş Ertuğrul dizisinin ünlü oyuncusu Celal Al da vardı. Türk bayrağını havaya kaldıran Al, ne mutlu Türk'üm diyene diye bağırdı. A B D'nin farklı eyaletlerinden başkent Washington'a giden Türkler, Ermeni terör örgütleri tarafından şehit edilen diplomatları andı, Ermeni iddialarına tepki gösterdi.
Biz buradayız kendi düşüncemizi ifade etmeye, özellikle Ermeni tarafını. Biz barış istiyoruz. Biz her zaman doğruya dayanan bir barış istiyoruz ve onun için tarihlerimizi, arşivlerimizi hep beraber açarak bakmalıyız. Neler oldu Birinci Dünya Savaşı'nda?
Polisin geniş güvenlik önlemi aldığı gösteriler olaysız sona erdi.